Selam gençler. Uzun zamandır masa başı bir vlog yapmıyordum. Babam Temu'dan bir alkolmetre almış, promil ölçer. Dedim açmadan bir vlog çekeyim, bir deneyeyim. Hiç daha hiç açmadım yani, dükkanda bir açmaya çalıştım ama açmadım. İnşallah şarjı vardır. Ürün bu. Mal cincik bir şeye benziyor. Güzel. Bir deneyeceğiz bunu. Hazır ben bir ne yaptık? Ha, ulan adını unuttum ya. Daha YouTube'a videosunu çektik. İspanyol kokteyli kırmızı şarapla yapılan, onu içecektim. Onu içmeden önce de dedim şunu biraz şey yapayım. Bir yudum almış bulundum. Kusura bakmayın tadına bakmak için. Hadi bakalım açalım. Şimdi böyle bir kutu. Kutuyu açtık. İçinden böyle bir zamazingo çıkıyor. Cihazımız bu arkadaşlar. Cihaz bu. Mal böyle küçük. Yani şöyle baş parmağım kadar bir cihaz. Bence güzel. Bir açalım bakalım. Ha, basılı tutuyorsun. Warm up. Böyle sayıyor. 10, 9, 8, 2 diye. 3, 2, 1. Evet. Blow, üfle. Üfledim. Olmadı. Ha. 0, 0, 2. 0, 2 çıktı. Off. Açtık. 14, 13. Ha, bunu her seferinde açıp kapamak gerekiyor galiba. Tam çözemedim. Bir kitapçığına bakacağım. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Şimdi üfle diyor. Üfledik. 0, 2. Tamam, 0, 2. Ha, bu kadar. 0,2'de kaldı. Şimdi ben bunu kapıyorum. 2-3 kadeh içeceğim. 2-3 kadeh içtikten sonra tekrardan çekeceğiz. Hadi bakalım. Salut. Afiyet olsun. Neredeyse 2 kadeh kırmızı şarap içtim. Hatta bunu gazozla karıştırdığım için 2 kadehten fazla olabilir. Şimdi bir daha bir ölçüm yapalım. 0,2 çıkmıştı. Şimdi ne çıkacak? Merakla bekliyorum. Yine alet 14'ten geriye sayıyor. Bakalım ne çıkacak.
0,9. Ha, şimdi kırmızı yanıyor. Devam ediyoruz. Şimdi ben bu şişeyi bitirdiğim zaman o zaman anlayacağım bir şişede kaç promil olduğunu. Bu 11.5'lik bir alkol oranına sahip. Bakalım, deneyeceğiz. Akşam uzun. Bekliyorum. Hadi bakalım, hep beraber bekleyelim. Evet gençler. Son testimizi yapmak üzere kameranın karşısına geçtik. Neredeyse yarım şişeden fazla şarap içmiş bulunmaktayız. Bu arada biraz ChatGPT'den hesapladım. 11.5'miş alkol oranı hacmen. O yüzden kaç promil çıkacağına yaklaşık tahmin edebilmek adına biraz ChatGPT'de hesap yaptık. ChatGPT diyor ki şu bardağı da bitirirsem tahminimce 0.5 promil alkol çıkacak. 0.5 diyordu, onu söylüyorum. Bakayım hemen. Pardon, 0.5 değil, 0.53 ile 55 arası bir şey çıkacak diyor. Deneyelim, görelim. Alkol metre fena değil gibi. Babam bunu ne kadar aldı bilmiyorum. Eğer böyle 250-300 lira bandındaysa çok iyi. Ama bence 1000 liraya kadar verilir. Şarabı sek içmediğim için, Tinto da Verano yaptığım için tam kaç kadeh içtiğimi hesaplayamıyorum ondan dolayı. Bir de viski, büyük viski kadehinde içiyorum. Ondan dolayı da hesaplayamıyorum. Yani şu an yarım şişe kadar, yarım şişeden biraz fazla içtiğimi düşünüyorum. Deneyeceğiz. Hadi bakalım. Şunu yana alalım.
Oo. Okunabiliyor mu? 1.2 gösteriyor gençler. Bir daha deneyelim. 1.2 gösteriyor. Şimdi bütün şişeyi içseydim onu da hesaplamıştım. ChatGPT'den bakalım. Bir şişe şarapta bu hacme, alkol hacmine sahip bir şarapta bir şişede 1.07, yani biraz fazla ölçüyor gibi olabilir. Bu arada ben karıştırdığım için de olabilir. 1.2 gösterdi. Bence yanılmadı yani. Bakalım şaraba. Yani şarabın dibi kalmış. Yani bir kadeh daha kalmış. 1.2 gösteriyor. Bence başarılı. Aleti bayağı başarılı buldum. Bir de rakı içerken deneyeceğiz. Bunu Diyarbakır'da denerim diye düşünüyorum. Alet güzel. Temu'dan aldım. Yani babam aldı. Bana da kullanması kaldı. Bakalım deneyeceğiz. Bugün sizin için içtim gençler. Salut. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.